Ürünlerini satan, biz buna züccaciye de diyoruz eski ismi. Züccaciyecilerin çalışanlarının tavsiyelerine ve söylemlerine çok çok önem veriyorlar. Bu da doğru bir şey. O yüzden orada onlarla birlikte yürümenin ben daha doğru olduğunu, şu planda bizim için öyle olduğunu düşünüyorum.
Yani sizin anlattıklarınızdan aslında Mea Concept'in çünkü sizin, bir önceki markanızdan gelen çok büyük de bir tecrübe de var. Saha tecrübesi de var. Aslında gelenekselle yeni trendleri de harmanlayan bir ciddi anlamda isminden de mütevellit konsept olmuş diyebiliriz Mea için.
Evet, yani esas amacımız buydu zaten. Ben bu arada profesyonelken de, yani CEO iken de her zaman pazarı koklamaya çalışan, orada ne olup bittiğini görmeye çalışan biriydim. Yani ben kurumsallığa da inanırım ama benim yapım, kafa yapım yarı kurumsallık üzerinedir. Mutlaka pazarı doğru analiz edip çok çabuk hareketlerle, çünkü bizim ürün grubumuz bilhassa 24 saat yaşayan bir ürün grubu. Yani bugün baktığınızda ben sabah bir uyanıyorum, e-ticaretten sipariş gelmiş gece saat 1'de. Çünkü 24 saat bu bizim pazarımız yaşıyor. Bu pazarı, yaşayan pazarı da çok iyi bilip ona göre anında hareketlerle, doğru hareketlerle, hızlı hareketlerle doğruyu bulmak gerektiğini düşünüyorum. O zaman çünkü diğer rakiplerinizin önüne geçmiş oluyorsunuz. Bir iki adım ön sizi daha farklı noktalara götürüyor.